Teşvik belgeli yatırımlarda tarihi rekor kırıldı. Hazine verilerine göre küresel krizde inişe geçen teşvik belgeli yatırımların tutarı iki bin onda yüzde yüz doksan bir artarak elli yedi buçuk milyar liraya yükseldi. Geçen yıl teşvik belgeli yatırımlarda otuz üç milyar lirayla imalat sanayi başı çekti. İmalat sanayine yönelik teşvik belgesine bağlanan yatırım tutarı önceki yıla göre yüzde üç yüz otuz sekiz arttı. Geçen yıl alınan teşvik belgesi sayısı da önceki yıla göre yüzde yüz yirmi artarak dört bin iki yüz seksen dokuza ulaştı. Küresel kriz nedeniyle dev dünya şirketleri küçülme yoluna giderken Türkiye'nin önde gelen firmaları yatırımlarına hızla devam ediyor. Zorlu grubu bu yıl için yaklaşık bir nokta iki milyar dolarlık yatırım yapacak. Çalık Holding'in iki bin on bir planı yedi yüz milyon dolarlık yatırım. Hem yurt dışında hem de yurt içinde Coca-Cola ve Efes Pilsen yatırımlarıyla ön plana çıkan Anadolu grubu ise bu yıl sekiz yüz milyon dolarlık yatırım yapacak. Borusan Holding dört yüz milyon dolar, Boyner altmış üç buçuk milyon lira yatırım yapacak.